Herkese selamlar sevgili sekizinci sınıflar. L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur. Ne yapıyoruz? Artık üçgenlere başlıyoruz. beşinci ünitemiz, ilk adımımız üçgenin temel elemanlarını öğreneceğiz. Mübarek üç aylar bitmeden üçgenin üç temel elemanını bu videoda sana çok rahat, çok kolay bir şekilde anlatacağım. Kim bunlar? Açıortay, kenarortay ve yükseklik. Bunlardan soru gelebilir. Dolayısıyla da üçgenlere bu şekilde başlıyoruz. Ondan sonra da artık ara tatille de beraber üçgenleri hızlı bir şekilde bitireceğiz inşallah. Çünkü ara tatil sonrası ne başlıyor? Partikül Matematik kanalında full tekrar başlıyor. Sıfırdan alacağız. En baştan en sona kadar derdimiz var. Derdimiz nedir? L G S ortalamalarını bu yıl iki bin yirmi beş L G S'de matematik ortalamalarına dumping yapacağız. Herkes bir şaşıracak. Milli Eğitim Bakanı falan şok. Ne oluyor ya bu gençlere falan olacak, tamam mı? Dolayısıyla bu noktada sizler de bana destek olacaksınız, tamam mı? Ek çalışmalar, full çalışmalar devam edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle hala değilsen bak kalbimizi kırarsın, abone olmayı unutma. Abone olarak izleyelim. Hatırlatalım önce bir onu. Videoyu beğenerek de yine bizlere destek olabilirsin. Hemen yorumlarda da bir söyle bakayım. Kimler nerelerde, hangi konularda e, hızlanalım mı, iyi mi gidiyoruz? Onu da bilmek istiyorum. Herkesi her ilden bir takip edelim diyorum. Tamam mı? O zaman L G S matematiksiz matematik ödevsiz olmaz diyor. Önce ödevimi de veriyorum. Partikül Matematik Yeni Nesil Soru Bankası ve ters çevirince yeni bir kitap EFSO Soru Bankası'ndan da üçgenin temel elemanları çok güzel sorular var bak. Hani düşündürücü, gerçekten mevzuyu anlayabileceğiniz, daha da derinleştirebileceğiniz farklı bir tarz. Hani L G S amcalar farklı bir tarz soru sordular. Ona rağmen takır takır çözebileceğiniz hale gelirseniz oradaki soruları da mutlaka çözmenizi istiyorum dedim ve yeter artık hocam. Hocam hadi başlayalım diyenler için sizleri ders ekranıma aldım. Gördüğün gibi yanakta biraz daha şişlik var. Burada mı? Burada mı? Bir, bir yüzümüz şişti. Hastalıktan yeni yeni kurtulmaya başlıyoruz. Ee, neyse ki artık bomba gibi daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Gençler, ilk eleman kenarortay. Şimdi kenarortay nedir? Üçgeni zaten biliyorsun. Hani o üçgen detaylarına girmeyelim. Üçgenin bu temel elemanlarından biri de kenarortay. Şimdi üçgenin gençler bak tanımlara çok dikkat et. Tanımlar çok önemli bu konuda, bu derste. Bir köşeyi o köşenin karşısındaki kenarın tam orta noktasına birleştiren doğru parçasına biz ne diyoruz? O kenara ait kenar ortay diyoruz. Bak, o kenara ait kenarortay. Demek ki üçgende üç kenar olduğuna göre üç tane kenarortay oluyormuş. Bak dakika bir gol bir. İlk bilgiyi aldın. Bir üçgende üç tane e, kenara ait üç tane kenarortay çizilebilir. Şimdi bunları gördüğün gibi şurada çizdik A B C üçgeni. Mesela sana sordu B C kenarına ait kenarortayı çiz dedi. Ne yapacaksın? Bunun hemen karşısındaki köşeye gidiyorsun. O köşeden de kenara doğru tam ortaya gelecek şekilde doğrunu çiziyorsun. Doğru parçanı. Ve o arkadaşa artık ne diyormuşuz? Kenar ortay diyoruz. Yani kenar ortay ne yapar?
Gittiği kenarı tak tak iki eş parçaya ayırır. Ee, başka bir kenara gidiyorsan da o kenarı iki eş parçaya ayırır. Bunların hepsi eş değil ha. Mesela burayı beşe beş ayırdı. Burayı da dörde dört ayrılabilir. Artık o kenar uzunluğu kaçsa. Şimdi bunların detaylarını şurada yazdık. Ee, yani şurada şekilde olanların aynısı. Bir hızlıca bakar geçersiniz. Ama şu bilgiyi de vereyim. Bir ekstra bonus olsun. Kenar ortaylar gençler üçgenin içinde bir noktada kesişirler. Bunu neden söylüyorsun hocam? Çünkü demek ki üçgenin içinde kesişmeyen bir elemanımız da var. O yüzden söylüyorum. Şimdiden farkını anla. Kenar ortaylar üçgenin içinde kesişirler ve bu noktaya biz üçgenin ağırlık merkezi diyoruz. Yani G harfiyle de gösteriyoruz. Şimdi bak bir üçgen düşün ee, ve o üçgenin tam ağırlık merkezini bulursanız o ağırlık merkezine üçgeni koy üstüne, o üçgen devrilmez. Tamam mı? Ağırlık merkezi demek budur. Yani tam ağırlık merkezinden o üçgeni tutarsanız o üçgen devrilmez. Herhangi bir yerden tutarsan bir kenara ağırlık kayacak, düşecektir. Ama ağırlık merkezinden tutarsan düşmez. Bu ekstra bilgiyi de verdim ve kenar ortayın şöyle bir sorusuna geçelim. Üçgenin kenar ortaylarını kareli zeminden de faydalanarak çizeceğiz. Şimdi ben şuradan başlayacağım. B C'ye ait kenar ortayı bulacağım. Hemen B C'yi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki birimse bunun yarısı nedir? altıdır. Şuradan altı gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte burası tam orta noktadır. Bu orta noktada karşı, daha doğrusu bu kenarda karşı köşeden o orta noktaya gelirseniz şu arkadaşın adı A H olsun. A H B C kenarına ait kenar ortay olur. Tamam mı? Şöyle iki parça, eş parçaya ayırır. Ya da mesela ne yapacaksın? Bak burada A C yamuk. Hocam bu e, eğri büğrü giden arkadaşın orta noktasını nasıl bulacağız? Yine kareli zeminden faydalanacağız. Şimdi bak baktığımda şöyle bak ikili, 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 ikili gruplar var değil mi? Hani bire iki, bire iki eğim gibi düşün. bir bölü iki eğimle gidiyor. E, o zaman buradan dört tane o bire iki giden arkadaşımız var. Bunun tam ortası neresidir o zaman? Burasıdır. Tak diye bak kareli zeminden faydalandım. Orta noktamı buldum. O zaman karşı köşeden hoş geldin diyor. Buraya gidiyoruz. Tamam mı? Ondan sonra buna harf vermeyeceğim artık. E, mevzuyu anladınız. Şimdi gelelim A B'ye. A B dediğimiz arkadaş ise gördüğünüz üzere bak bir, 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 bir diye gitmiş. Köşegenler üstünden gidiyor. O yüzden bunun orta noktası daha basit. Hemen şuraya tak diye çizersiniz. Ve buradan hemen ne yapıyoruz? Tabii aslında köşeden e, gelmek lazım da fark etmez. İşte o kenar ortayı da çizdim. Bu da burayı ikiye parçalayacak. Ee, az öncekini çizmemişiz. Niye söylemiyorsunuz? Bu da burayı parçalayacak. Dikkat ettiysen kenar ortaylar bir noktada kesişti. Zaten başka noktada kesişmesini beklemiyoruz. Tamam mı? O noktaya da ne diyoruz? G noktası diyoruz. Ağırlık merkezi, tamam mı? Hoppadanak geçtim. Şimdi bak Ee, dediler ki L G S amcalar şunu diyebilirler. Yani biz bunlara birazcık bir tokat atalım. Bu L G S zamanında ne oluyor ya? Böyle partikül matematik izliyorlar, netleri yükseltiyorlar filan. Biz bunları biraz yamultalım falan diye bir düşünceye kapıldılar diyelim. O zaman karşına ne gelecek? Bak Milli Eğitim kitaplarınızda bu var. Dolayısıyla çıkabilir. Katlama yöntemiyle kenarortay, açıortay ya da yüksekliği buldurma üzerine bir soru sorabilirler. Onu da çok güzel hikayeleştirirler. Bomba bir soru olur. Yamultur. yüzde doksan sekiz yamulur. Tamam, sınavda ağlamaya başlayan görürsen bil ki bu soru çıkmıştır. O kadar. Ama neyse ki sen yapacaksın. Dikkat. Biz bunu anlatacağız. Şimdi gençler, mevzu şu. Katlama ile kenarortay bulunması. Nedir hocam? Ben sana bunun taktiğini de vereceğim ama bunlar unutuluyor, karışılıyor. Şimdi bak. Üçgenin gençler aşağıda bir D E F üçgeni var, tamam mı? Üçgenin E ve F köşelerini nasıl yaparız? Biz şimdi kenarortay bulacağız. E F kenarına ait kenarortay nasıl çizilir? E köşesi ile F köşesini üst üste getirerek E F'nin orta noktasını bulacaksınız öncelikle. Tamam mı? Yani bunu sana hikayesiyle anlatacak. Bu hikayeyi anlatacak ve soracak mesela. Ben şu an ne oluşturdum? Kanka ben şu an ne oluşturdum diye soracak. Sen işte ne oluşturduğunu anlayacaksın. Nereden anlıyormuşsun? Eğer bir kenar üzerinde o köşeleri köşe köşe üstüne getiriyorsa ne yapıyordur? Orta noktayı buluyordur. Yani şimdi kağıt var mı kağıt? Şu olur mu? Olur. Bak şimdi. Şu A dört beyaz kağıdı görüyorsun değil mi? Kalbim gibi temiz. Bunun <laughs> şimdi üst kenarı, bunu üçgen gibi düşün artık. Yapacak bir şey yok. Şartlarımız, imkanlarımız bu kadar. Bu iki köşeyi, şuradan iki köşeyi ne yaparsın? Şöyle katladığında, yani köşeyi köşe üstüne getirdiğinde ne olur bu? Tam orta noktası olmaz mı şurayı? Yani tam orta noktasını bulmaya çalışırız değil mi? İşte o yüzden aslında ne yapmaya çalışıyoruzdur? Bu orta nokta bulmak, e, bulmaya çalıştıysak kenar ortay bulmaya çalışıyoruzdur. Köşe köşe üzerine gidiyorsa, bak ben sana taktiği yazdım altına. Köşe köşe üzerine gidiyorsa kenar ortay. Tamam, hemen aklına getir. İşte buradan e, E F'nin orta noktasını bulursun. E F'nin üzerinde oluşan kat izi, kat izi ile D noktasını birleştiren doğru parçasını çizdiğimizde oluşan D K E F'nin kenar ortayıdır. Yani katlıyorsun, şu orta noktayı buluyorsun, karşı köşeyle de burayı cart diye birleştiriyorsun. Mevzu bu. Nokta. Köşe köşe üzerine kenar ortay. Geçtim. Şimdi kenar ortaydan başka ne gelebilir? Mesela şu gelebilir. Bak ne demiş? Bak. A B C üçgeni G noktası kenarortayların kesim noktasıdır demiş. Herhangi birine mesela şu C E'ye falan kenarortay demiyor. Bunu sen anlayacaksın. Gençler sen G noktası kenarortayların kesim noktasıysan senin üstünden kenarortaylar geçer. Bu yüzden mesela şu B D nedir? Kenarortaydır. Tak tak. İki parçaya, iki eş parçaya ayırır. O yüzden aslında A B C'yi çok rahat tespit ederiz. Nasıl edeceğiz? E diyeceğiz ki burada mesela şu kenardan bakıyorum. C artı üç e sekize eşittir diyeceğim. Çünkü burası ile burası eş. Kenarortay olduğu için. Attım üçü karşıya. C'yi ne buldum? beş. Birinci çinko. Geldim buraya. C E yine o da nereden geçmiş?
G noktasına. Yani kes, e, kenar ortayların kesim geçtiği yerden geçmiş. Aynı köprünün yolcusu bunlar. O zaman buna da ne diyoruz? Sen de diyoruz iki eş parçaya ayırırsın. O zaman A eksi beş de altıya eşit olacak. Buradan da A'yı on bir bulacağım. Geldim üçüncüye. E artık mevzuyu anladınız. B artı dördü de neye eşitlediniz? ona. Buradan da B'yi ne buldunuz? altı. E işte bunları topla. on bir, beş ve de altıyı toplarsanız yirmi iki der. Uzayıp gideriz. Tamam mı? Geldim ikinci elemana. Açıortay. Ya adı üstünde ya. Ya bu kadar da yani adı üstünde bir konu olamaz. Kenar ortalayan, açıyı ortalayan. Açıortay, kenarortay. Tamam. Şimdi gençler burada da mevzu şu. Bir açıyı iki eş açıya ayıran, iki eş açıya ayıran doğru parçasını o açıya ait ne diyoruz? Açı ortay diyoruz. Tamam mı? Ve yine üçgende üç açı olduğuna göre üç açıya ait üç tane açıortay çizilir. Tamam mı? Yine üçgenin içinde bir noktada kesişirler. O bilgiyi de sana verdim. Bunun da bir e, özelliği var ama anlatmayayım ya. İç teğet, çemberin kesimi falan, merkez falan. Boş ver, onlara da girme. O kadar da kafa bulandırmayayım. Bir önceki çıkabilir ama bu çok da önemli değil. Şimdilik. <clears throat> Lisede önemli olacak. Şimdi geldik. Burada zaten e, mevzuyu anlattık. Mesela işte e, açıortayı nasıl bulursunuz gençler? <clears throat> Özür dilerim. E, açıyı, açının mesela kırk derece mi? Tam ortasından çektiğiniz, yani tam ortasından yola çıkarak karşı kenara gittiğiniz yerde şu arkadaşımız ne olmuş olur? A H mesela ne olmuş olur? Açıortay olmuş olur. A açısının açıortayı olur. Tamam mı? Yani üçgende herhangi bir açıortay demeyiz. A açısının açıortayı, B açısının açıortayı deriz. Buna da dikkat edelim. Hemen geldim soruya. Basit. Açıyı ortalayan. Ne anlatacağım başka sana? Şimdi burada A B C üçgeni var. C E açıortay. C E bak sana sürpriz yapmışlar. Şurası açıortay demiş. Sadece bu. Diğerlerinden bahsetmemiş mesela. Tamam, anladık. yetmişe altmışı vermişsin A E C'yi. Yani şurada soru işaretiyle zaten göstermiş, orayı soruyor. Ne yapacağız? Şimdi gençler tabii ki de bu açıortaylığın açıortaylığından faydalanmam, faydalanmak istiyorum. Nasıl faydalanacağım? O açıyı bilmem lazım. Sen kaç derecesin ki seni tam ortadan ikiye böleyim? Dolayısıyla ne yapıyoruz hemen? Şöyle büyük üçgene çerçeveyi büyütüyoruz. Büyük üçgene bakıyoruz. A B C üçgeninde dikkatinizi çekmiştir. A açısı belli. B açısı belli. C'ye ne düşer? Üçüncüye ne düşer? Yorumlara sakın yazma. Şimdi yetmiş ile altmışı topluyorsun. Çat, buradan ne geliyor? yüz otuz derece. Üçüncüye ne düşer? yüz seksenden yüz otuzu çıkartıyorsun. elli derece düşüyormuş. Madem bu elliyi ortalıyorlar, o zaman bu kardeşlerimiz, parçalarımız yirmi beş derece yirmi beş derecedir.
Çok güzel gidiyoruz. Artık E açısını bulabilirim. Bana sorduğu yeri bulabilirim. Nasıl bulacaksın hocam? Şöyle biliyorsun ben bu işleri severim. Yine boyuyorum o üçgeni. Şöyle üçgenimizi boyayalım. Sadece senden A E C üçgenine bakmanı istiyorum. A E C üçgeninde gençler iki açı belli. A açısı yetmiş, C açısı yani diğer ikinci açısı yirmi beş, üçüncüye ne düşer yapacağız yine. Dolayısıyla yetmiş ile yirmi beşi topluyorum. Çat çat. Ee, beş, yediden altı, altıdan iki çık dört mü? Oğlum nasıl topladım lan, ne çıkartması? Gitti ya vallahi hastalık ya. Aldığım ilaçlar beyindeki bazı fonksiyonları etkiliyormuş. Kusura bakmayın. <laughs> yedi iki daha dokuz oğlum ya. Allah rahmet. Neyse doksan beş, yüz seksenden de doksan beş çıkartarak üçüncüye ne düşer diyoruz? Ne düşer? beş, e, seksen beş mi? Bak sizin yalancınız mı? seksen beş diyen kimse yorumlarda belirsin. seksen beş cart işaretledim. Geçtim. Tamam. Şimdi burada ne yapabiliriz? İkinci yol şu gençler. Ee, iki iç açının toplamı bir dış açı da diyebilirsiniz. Yani burada altmış ile yirmi beşin toplamı üçüncü açının dışına eşittir diye de bir kuralımız vardı yedinci sınıfta. Ne yaptınız bilmiyorum ama yattınız mı? Ee, yata yata karpuz da büyür mantalitesiyle mi ilerlediniz bilmiyorum. Öyle bir şeyler öğrenmiştik. İki iç açının toplamı dış açı E açısını. Oradan da seksen beş bulursunuz. O zaman çat geçtim. Gelelim katlama ile açıortayı nasıl buluruz? Şimdi bak, katlama yöntemiyle açıortay nasıl bulunur hocam? Şöyle bulunur. K L M üçgeni var. Tamam mı? K L M deyip M'yi yazmamışız. Şöyle de M. K L M üçgeninde K açısını oluşturan kenarların üst üste katlayalım. Şimdi gençler bir açının açıortayını bulmak istiyorsanız <clears throat> o açıyı kim oluşturur? Açının kolları değil mi? Hani iki ışının birleşiminden oluşuyor demiştik ya açı. Beşinci sınıf. Ee, nerede beşinci sınıf? Yok. İzlemezsen partikül matematik neyse. Şimdi bu açının kollarını üst üste katlarsanız ne olur? Açının ortasını bulmuş olursunuz. Dolayısıyla işte açıortayı katlama ile bulmak istiyorsanız kenarı kenarın üstüne getireceksiniz. Ama kimi istiyorsanız, hangi açıyı istiyorsanız o açının kollarını üst üste getireceğiz. Mesela şimdi burada K açısını oluşturan kollar kimler? K L, K M. O zaman bu ikisini katlayacaksın. Bu ikisini katladığında da oluşan o kat izi boyunca bir doğru parçası çiziyorsun. İşte bu doğru parçasına biz K açısının açıortayı diyoruz. Tamam, mevzu bu kadar. Taktik ne? Kenar kenar üzerine ise açıortay diyeceksin. Köşe köşe üzerine gidiyorsa kenarortaydır bu yüzde doksan dokuz ihtimalle. Kenar kenara gidiyorsa bu yüzde doksan dokuz ihtimalle açı ortaydır.
Çok iyi gidiyoruz. on beş dakika oldu. İlaçların etkisi yavaştan <laughs> geçmeye başladı. Dolayısıyla dur bakalım. İnşallah videoyu bitirebileceğiz. Üçüncü ciksime geldim. Yukarıdaki A B C üçgeninde B F ve C E'nin açıortay olduğu söylenmiş. Bu bana hemen bir bilgi veriyor. Mesela, mesela B F, B F açıortay mı? O zaman bu açının solundaki ve sağındaki açılar eşit olmalı. Yani sen buraya otuz beş dersen ben de buraya otuz beş derim. Tamam. Ya da C E'de bir açıortaymış. E bunun solu yirmi ise sağı da yirmidir. Uzatmaya gerek yok. otuz beşi yirmiyi vermiş. Bafa. B F A. B F A zaten soru işaretleri göstermiş. Şu arkadaşımız kaç derecedir diyor. Şimdi ne yapacağız burada? Az önce verdiğim bilgiden faydalanalım. Bir dış açı bu. Kimin dış açısı? Şuradaki üçgenin dış açısı. Dolayısıyla iki iç açının toplamı bana dış açıyı verecek. E, buradan da otuz beş ile kırkı toplayacağım o zaman. otuz beş artı kırk çat diye yetmiş beşi bulacağız. Geçiyorum. Yazdıysanız geçiyorum. Hop geçtim. Gelelim üçüncü elemana. Üçüncü eleman. Şimdi yükseklik. Bir üçgende gençler bir köşeden karşıdaki kenara çizilen dik doğru parçasına. Bak köşeden yola çıkıyoruz. Her zaman bu yap, zaten yaptığımız şey bu. Köşeden karşı kenara gideceğiz. Bu dik parça o kenara ait yükseklik denir. Şimdi burada tanımı aslında biraz e, e, normal dar açılı üçgenler için düşünmüşüz. Bir tık daha ekstrası var bunun. Şuradaki cümleye karşıdaki kenara demişiz ya. Şu tam arasına bir şey ekliyorum. Karşıdaki kenara veya o kenarın uzantısına. O kenarın uzantısına çizilen dik doğru parçasına biz o kenara ait yükseklik diyeceğiz. Tamam mı? Bir üçgende üç kenar var. Dolayısıyla üç tane de yükseklik çizilebilir. Bu da cepte dursun. Bir daha söylüyorum. Gençler köşeden yola çıkacağız. Karşı kenara gideceğiz. Dik gideceğiz. E hocam ben köşeden çıkıyorum da karşımda kenar yok. Geniş açılı üçgen bu diyorsan da o zaman köşeden karşı kenara gidemiyorsak, o kenar bu tarafta kalıyorsa o zaman o kenarın uzantısına dik gideceğiz. Anlaştık mı? Neydi o Paris Kulesi, Eyfel Kulesi, bir kule var ya böyle eğik. O kulenin yüksekliğini nasıl bulacağız? Karşı köşeden aşağıya ne yapıyorsun? Tak diye dik çekiyorsun değil mi? Bunun gibi bir şey. Ne, neydi o kule? Yazın Pisa Kulesi miydi ya? Neyse. Şimdi gençler bu mevzuyu bir derinleştireyim. Yükseklikler oluşmuş oldukları üçgenlere göre farklı bölgelerde kesişir. Ya işte bak üçgenin içinde kesişir hocam. Aman hemen cevap vereyim, yok. Patates ederler. Bak dar açılı üçgenlerde sıkıntı yok. Üçgenin iç bölgesinde her zaman olduğu gibi. Al sana dar açılı üçgen.
Ne yapmış? Bak şuradan yükseklik. Bak köşeden çıkıyor karşıya dik gidiyor. Köşeden çıkıyorum karşıya dik gidiyorum. Köşeden çıkıyorum karşıya dik gidiyorum. Bu nerede kesişti? İçeride. Tertemiz. Dışarıya alacak verecek yok. Dik açılı üçgenlerde ise dik kenarların kesiştiği noktadadır. Yüksekliklerin kesişimi. Neden? Çünkü oğlum zaten üçgendeki o üç kenarın ikisi yükseklik. Bak karşı e, düzeltiyorum. Köşeden karşı kenara dik çekeceğim. E bu zaten kenarın kendisi oluyor. Köşeden karşıdaki kenara dik çekeceğim. E bu da zaten kenarın kendisi oluyor. Köşeden karşıya dik çekeceğim. Bak ne oldu? Üçü de burada E noktasında kesişti. Dik kenarların kesiştiği noktada kesişir. Ama geniş açılı üçgende birazcık sıkıntı var. <laughs> Tamam mı? Sıkıntı şu. Şimdi gençler A köşesi, bak üçgenimiz şu. A B D üçgeni, tamam mı? A köşesinden karşı kenara tertemiz gidiyorsun. Yolun düz. Dik inebiliyorsun buraya. Tamam, sıkıntı yok. Hadi bir çıksana B'den karşıdaki kenara dik. Çekemezsin. Çünkü bu geniş açılı üçgen. Tamam mı? Bu yüzden bu kenara gelemediğimiz için kenarı şöyle uzatıyoruz. Doğrusal bir şekilde uzantısına dik geliyoruz. Yani hayali bir çizgi çekiyoruz. Tamam mı? Bu çizgi üçgene dahil değil. <clears throat> Ama derse ki yüksekliğini çiziniz, o zaman çizersin. Anında B E bu üçgenin A D kenarına ait yüksekliğidir dersin. Tamam mı? Bak bir de böyle bir yanlış anlaşılma da var. Üçgenin yüksekliği demek aslında eksik bir söylemdir. Üçgenin A D kenarına ait yüksekliği diyeceksin. Bak uf, gel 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 gel. Şovu anlatıyorum sana. Derste şimdi hocanız böyle dalıverdi. Dedi ki işte e, soru yazdırıyor. Üçgenin yüksekliği dedi, değil mi? Hemen atlıyorsun. Hocam bir saniye ne yapıyorsun? Saçmalamayın. Yani bu dozda değil ama siz artık kıvama göre girersiniz. Hocam üçgende üç tane yükseklik var. Siz hangisinden bahsediyorsunuz? Hemen yapıştır. Hoca da dönsün şöyle. Onu söyleyen kimdi falan diye böyle bir egzantrik bir şeyler oluşur. Tamam mı? Artık hocanızın tavrını bilemem. Tamam mı? Ya çık dışarı <laughs> diyebilir. Hani sözümü kesme gibisinden. Ya da aferin seni sevdim falan diye öyle bir diyalog geçebilir. Şimdi bir daha söyleyelim. Üçgende yükseklik belirtirken kenara, hangi kenara ait olduğunu söylemek zorundayız. A D kenarına ait yükseklik B E'dir mesela. Ya da bak şimdi D köşesinden çıktım. Karşı kenara dik gidemiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Karşı kenarı uzatıyoruz. Karşı kenarın uzantısına dik gidiyoruz. Mesela şunu sorsa gençler, e, B A kenarına ait yükseklik kimdir? B A kenarına ait yükseklik. Karşı köşeden kenara gelmen lazım. Gelemiyorsun ki, dik gelemiyorsun. O zaman bu kenarı uzatıyorsun. Kenarın uzantısına dik geliyorsun. O zaman da B A kenarına ait yükseklik D F olmuş oluyor. Kapış? Anlaştık mı? Bak az önce söylediğimi yapın. Hocanız mutlaka ya dil alışkanlığı, üçgenin yüksekliği şudur diyecek.
Hemen atlayın. Tamam, artı on puan ya. Sözlüğünüzü de ben mi düşüneceğim? Bak onu bile düşündüm. Onu bile düşündüm, artı on yazdırdım size. Gelelim C X dörde. Gençler A B C üçgeninin alanı verilmiş on beş santimetre kare. Şimdi o kadar şey yaptık, inşallah biz de soruda eksiklik yapmamışızdır. Şimdi A B C üçgeninin alanı on beş. Alan verilmiş. Gençler üçgende alanı, hani bizim bu taban çarpı yükseklik diyoruz ya. Böylece ne öğrenmiş oldun sen? Aslında üç farklı yoldan bulabileceğini öğrendin. Çünkü üç kenara da ait üç farklı yükseklik var. Taban çarpı yükseklik bölü iki de hangi taban? O tabana ait hangi yükseklik? Tamam. Dolayısıyla üç farklı bulunuş var. A B ve B C kenarlarına ait yükseklik uzunlukları toplamı kaçtır diyor. Bak görüyorsun değil mi? Şimdi hemen başlayalım. Alan eşittir. Ben bir hatırlatmamı yapayım. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Üçgenin alan formülünü biliyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi eğer siz tabanınızı, hani A B'yi sormuş ya, A B alırsanız alın, sıkıntı yok. A B diye alalım. Şöyle A B uzunluğu diyelim. Çarpı A B'ye ait yüksekliği çizeceksin o zaman. Yani A B'nin, bak şu A B'nin karşısındaki köşeden dik geleceksiniz. Geliyorum, geldim. Tak tak. Burası dik. İşte buraya da mesela C H diyelim, tamam mı? C H'yi bulacağız. Ee, C H uzunluğu bölü iki. Lan A B'yi biliyoruz zaten. Bana niye onu söylemiyorsunuz ya? Uf, oğlum biraz katılımcı olsanıza. A B on santim vermiş zaten. Ve bunun eşiti bana neyi verir? Alanı verir. E alanı biliyorum ben zaten. on beş. Yapıştırdım on beşimi. Şuradan bir çatır çutur yaptım. Onu ikiye böldüm beş. beş ile de on beşi uçurdum üç. Sadeleştirmeler altlı üstlü ya da sağlı sollu olur. Dolayısıyla C H'yi ne bulduk gençler? C H'yi üç bulduk. Tamam. Bu A B kenarına ait yükseklik. Tamam. A B kenarına ait yükseklik. C H'yi buldum. Şimdi B C kenarına ait'i bulalım. Bak B C farklı renkli, yeşille yapıyorum. B C şurası. Yine aynı mevzu. Alan eşittir. Direkt yazıyorum bu sefer. B C altı çarpı altıya ait yükseklik. Ne yapacağız? Karşı köşeden geleceğiz. Oğlum buraya yükseklik gelebilir miyim? Gelemem. Geniş açı var çünkü. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bu kenarımı şöyle uzatıyorum. Ve de karşı köşeden uzantısına dik geliyoruz. Buraya da A, A, B, C, D diyelim, tamam mı? A D. Bu uzunluğu da A D yaptım. Yüksekliği bölü iki eşittir. Yine cevap on beş. Alan on beş çünkü. Patır kütür sadeleştirdin. üç. üç ile de on beş uçtu beş. O zaman A D'de ne çıktı?
Ne çıktı lan? Her şeyi sadeleştirince ortada bir şey kalmadı hocam. beş beş. Ha, şu kalmış. A D eşittir beş çıktı. Yani B C kenarına ait, bir daha söyleyelim şöyle göstererek yapalım. B C kenarına ait yükseklik beş, A B kenarına ait yükseklik üç. Tamam mı? Öyle bir tane yükseklik olmaz üçgende. Dedim ve son soruma geldim. Hoh deyip bitiriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi gençler yukarıdaki şekilde A B C dikdörtgen D E F G'de kareymiş. Neredesin sen kare? D E F G buradasın. Sen kareymişsin. Farkında mısın? Bu güzelliğin farkında mısın? Şuralar eşit. Bak kare lafını gördünüz mü? Bu denden mevzusunu hemen yapın. Hepsi eşit. Buradan bir ekmek çıkar çünkü bize. Buna göre üçgenin alanı. Üçgenin alanını bulacağız. Yani B E H üçgeni. Taramışız zaten onu. Daha ne istiyorsun? Şu üçgenin alanını bulacaksın. Hocam bu üçgenin alanını nasıl bulacağız? Nasıl bulabiliriz? Çocuğum bu üçgenin tabanını şurası alsam, bu tabana ait yüksekliği de karşı köşeden tabanın uzantısına inilen dik olarak A E alamaz mıyım? Alırım. O zaman bak alan neymiş? Alan eşittir B H taban çarpı B H'ye ait yüksekliğimizde A E, tamam mı? Bunları söylemesi çok zor ya. Bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi bunu bulacağız. Nasıl bulacağız hocam? B H'yi tabanı mesela nasıl bulacağız? Şimdi gençler tabanı nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız hakikaten lan? Şurası on verilmiş. Şurası on dendiği için burası da on beş. Ben bu dikdörtgenin uzun kenarını buldum. on artı on beş yirmi beş. O zaman diyorum ki burası da yirmi beş. E ama dokuzunu vermiş. Böyle önden spoiler'ı vermiş dokuzu. O zaman yirmi beşten dokuz çıkaracaksın. Ne kaldı? on altı. on altıda B H'yi bulmuş olduk. O zaman yazıyorum. B H on altı çarpı A E lazım. Burası on beş ise üst tarafta on beş. E burası on ise burası on. Zaten kare demiştik. O zaman bu da ne çıktı? yirmi beş. A E'yi de yirmi beş aldım. Bölü iki. Soru bitmiştir. Çat çut. Burası sekiz. sekizde de yirmi beşi çarptınız mı? iki yüz. iki yüz santimetre kare çıktı. Ders de burada bitti. Tamam mı? Hadi ilacın etkisi daha fazla geçmeden dersi noktalıyorum. Üçgenlere devam edeceğiz. Üçgenlere bismillah girişimizi yaptık. Güzel güzel tüm e, detaylarını ben sana anlatacağım. Yaklaşık dört beş video olacaktır. Şu an hızlı bir şekilde konuları bitirmek istiyorum. Çünkü tekrar kampımız var. Tekrarda da böyle sıfırdan alacağız. Ama soru çözümleri de gelecek. Üçgenlerle ilgili çünkü çok acayip değişik sorular gelebiliyor. Biraz da geometri tarafı olduğu için bu. Matematiğin e, alt dalı geometri diyelim. Farklı bir dal da. E, biraz zorlanabilirsiniz. Çok alışkanlığınız olmayabilir. yedinci sınıfın ikinci dönemini özellikle gerçekten karpuz gibi geçirdiyseniz yata yata o zaman zorlanmanız daha da mümkün <laughs> diyorum ve bitiriyorum.
Bir sonraki ders, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.